Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop programında filtrelerle ilgili işlemlere başlayacağız. E, filtreler ne işe yarar? Resim üzerinde farklı değişik e, görünümler elde etmemizi sağlayan e, özelliktir. E, bu bölümden çok farklı e, resimlerimiz, resimlerimizin üzerine efektler uygulayıp farklı görünüşler elde edebiliriz. E, filtre uygulayacağımız bölüm filter seçeneğidir. Gördüğünüz gibi bölümde e, seçenekler söz konusudur ve bunların içinde farklı özellikler vardır. Biz Filter Gallery'yi inceleyeceğiz bu dersimizde. Filter Gallery içinde e, altı tane bölüm vardır. Artistik e, bölümü sanatsal görünümler. E, Brush Strokes bölümü fırça darbeleri. Distort bölümü e, deformasyon bölümüdür. Resimlerimize deformasyon e, şeklinde efektler verir. Sketch bölümü e, daha çok karalama efektleri içerir. Stylize bölümü stilizasyon e, efektleridir. Texture bölümü ise dokular verir. Şimdi bu bölümleri içine girelim ve e, bu bölümlerin içinde incelemeler yapalım. E, bu bölümlere girdiğimizde her tıkladığımızda sol tarafta ön izlemesini görebileceğimiz için e, farklı efektleri deneme şansımız var. Artistik, biraz önce söylediğimiz gibi sanatsal faaliyetlerde daha çok resim, e, grafik e, çalışmaları yapan kişilerin e, farklı efektler uygulamasında, e, uygulamalarında kullanılır. E, şimdi mesela örnek olarak bir tanesini deneyelim. E, diyelim ki e, Rock Pastels, mesela resmimiz bu şekilde, biraz daha e, görüntüsünü değiştirmiş olduk. Evet, hepsini denediğimizde gördüğünüz gibi farklı görünümler elde ediyoruz. Ee, biz görünümleri elde ettikten sonra neler değiştirebiliriz? Bakın sağ tarafta e, fırçanın uzunluğunu ya da ışığın alanını e, veya şu an içeriğini, karartmasını e, gibi özellikleri değiştirebiliyoruz. E, bunlar her zaman sağ taraftan e, oynayıp e, sol tarafta resim üzerinde görebileceğimiz değişiklikler. E, tekrardan istersek alt tuşuna basıp reset cancel yazan yerde, biraz önce bakın cancel yazıyordu. Şu an alt tuşuna bastım. Reset yazan yere basıp resmimizi ilk hale döndürebiliriz. E, brush strokes bölümüne bakalım. E, brush strokes'ta fırça darbeleri e, yine resmimizin üzerine verilebilir. E, mesela resmimizi şu şekilde Sprite Strokes'la bu şekilde spray efekti vermiş olabiliriz. Ya da daha karanlık Dark Strokes, e, buna benzer Angled Strokes gibi e, bunları deneyip görebiliyorsunuz bakın. E, tekrardan buradan sağ taraftan yine e, genişlik, aydınlık, eğimlilik veya düzgünlük gibi, e, keskinlik e, gibi özellikleri e, bu efektlerden yine sağ taraftan değiştirebiliyoruz. Tekrardan alt tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi reset düğmesi çıktı. Tekrar eski haline döndüm. Distort bölümüne bakalım. Distort ne işe yarıyor demiştik biraz önce. E, deformas-, deformasyon yapmamızı sağlıyor resim üzerinde. Evet, efekti uyguladım. E, deformasyon yapılmış hali resmimizin. Tekrardan resetledim. Sketch bölümüne bakalım şimdi de. Bu bölümde ise karalama e, efektleri var. E, siyah beyaz efektler. E, mesela resmimizin şu şekilde gözükmesi ya da evet bu şekilde gözükmesi. Çok değişik şekillerde, e, isimlerini tek tek söylemiyorum ama görüntü olarak görüyorsunuz. Bu efektleri sketch yani karalama bölümünden verebilirsiniz. Üst üste efekt e, eklemek istersek ya da efekti kapatmak istersek aşağıdaki bölümde göz bölümünden kapatabiliriz. Efekt istersek üstüne tekrardan tekrardan aşağıdaki bölümde gördüğünüz gibi New Effect Layer diyerek başka bir efekt seçip onu üst üste bindirebiliriz. Hangisini kapatırsak o efekti kapatmış oluyoruz. İkisini kapatırsak e, gördüğünüz gibi efektlerin hepsi kalkmış oluyor ve böylelikle ilk haline dönmüş oluyor. E, tekrardan biz açalım. Yine alt tuşuna basıp reset yapalım. E, diğer iki bölümde neler var? Stilize, stilizasyonda e, yağlı boya çalışması gibi görünüm elde etmek için e, bir efektimiz var. E, bu arada bunların dışında dışarıdan efektler et, e, eklenebilir ve e, bu filtreleri, kullandığımız filtreleri burada tekrardan e, ekleyip görebiliriz ya da e, bunlarla ilgili daha farklı e, filtrelere filtre menüsünden ulaşabiliriz. Texture bölümünde ise e, bu bölümde son olarak doku verebiliyoruz. E, resmimizi dokusal olarak görüntüye vermemizi sağlıyor. Evet, farklı dokular arasında resmimizin çıkmasını sağlıyor. E, yine sağ taraftan özelliklerini, dokuların mesela büyüklüklerini, üzerindeki parçaların genişliklerini ya da ışık düzenini farklı farklı e, bu üç bölümden yine oynayabiliyoruz.
Evet, e, tekrardan eski haline dönelim ve özetleyelim bugünkü dersimizi. Bugünkü dersimizde filtrelerle e, çalışmayı gördük. E, filtrelerle çalışırken filter e, menüsünü kullanacağımızı söyledik ve filter galeride e, var olan altı tane e, bölümden bahsettik. Bu altı bölümde e, hangi özelliklere ulaşabileceğimizi görmüş olduk. E, bize merkez et teknokamp nokta com mail adresinden üç yüz yirmi üç otuz üç on üç telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.